Şimdi arkadaşlar bugün uzun zamandır yapmadığımız setup'ıma bak rankımı tahmin et serisine yeniden başlıyoruz. Discord'umuza sizlerin attığınız setup'ların fotoğraflarına bakacağız. Emre ile birlikte inceleyeceğiz ve rank tahminlerimizi söyleyeceğiz. İşte orada mouse hassasiyetinize göre olabilir, kullandığınız mouse'a göre olabilir, mousepad'e göre olabilir. İşte bunlara dikkat alarak ranklarınızın tahminen ne olabileceğinizi yorumluyoruz ve gerçekten eğlenceli oluyor. Sizler de bu tarz etkinliklere katılmak isterseniz Discord'umuza gelerek kendi setup'larınızın veya direkt gameplaylerinizin videolarını atabilirsiniz. Aynı zamanda bunu Twitch'te yaptık. Twitch yayınlarımızda kaçırmazsanız gayet güzel olur. Şimdi videomuza geçelim. Başlamadan da bir like atıp abone olursanız çok büyük destek ol.
Ama para kazandırıyor ram pam pam. Flex marka paralar dalga, İstanbul kaos like favela.
Ne oluyor lan? Oğlum bir ağrıyor bir ağrıyor. Bak vallahi spora başladım. Görüyor musun kasları? İşte bunlar hepsi spordan dolayı. Şimdi arkadaşlar ilk olarak çok güzel bir setup var. Onunla başlayacağız abi. Sinsi altmış dört diye bir arkadaşımızın M S I Infinity Ace diye direkt P C'yi almış. Hazır bir P C almış. F P S'i yüz ile iki yüz elli arası. Mouse'u Roccat Kone Aimo. Klavyesi Roccat Magma. Kulaklık bilmiyormuş. iki bin beş yüz D P I. Sensi de sıfır dört. Oha!
Oha.
Çok hızlı oğlum. Çok hızlı bir sensle oynuyor gerçekten. yüz kırk dört hertz iki K monitörü var. yedi yüz yirmiye otuz F P S kamerası da varmış. Onu da yazmış. Ne alakası? Tamam, olabilir. Yayın falan yapıyor olabilir bu arada. Şimdi rankını tahmin edeceğiz ama bence bu sensle arkadaşlar, yani bu sens arkadaşlar o aşırı derecede yüksek. Şöyle diyeyim. Mouse'ınızı şöyle böyle hareket ettirseniz çok hafif üç yüz altmış atıyor karakter.
sekize iki mi yapıyor?
Ya bu sensle bu arkadaş e, çok mermi ıskalıyor olabilir diye düşünüyorum. O yüzden ben rankının çok da yüksek olmadığını düşünüyorum açıkçası.
Mousepad de yok.
Mousepad'i de yok, evet. Yani bu arada arkadaşlar böyle deyince kimseyi ezmiyoruz. Yanlış anlamayın. Mousepad'in olmadığını vurguluyoruz. Yani bunun da işte oynayışına etki edebileceğini söylüyoruz. Rankını tahmin et bakalım Emre. Sıra sende.
Kanka ben plat falan diyeceğim ya.
Plat mi diyorsun?
Plat diyeceğim ya. Çok yüksek sensi ya.
Abi sensi
Sadece cross koyup vurabiliyordur yani sadece.
yani aslında onda da çok zorluk çeker diyorum ya. Ya ben diyorum ki arkadaşlar bence bu arkadaşın o kadar da F P S oyunlarını ciddiye almadığını düşünüyorum. Genellikle P C'de farklı tarz böyle hikaye oyunları falan oynuyordur. O yüzden sensini de yüksek kullanan birisidir diye düşünüyorum.
Ve rahatlığındadır.
Ve rankının arkadaşlar ben gümüş diyeceğim ya. Gümüş diyeceğim. Hatta bronz da diyebilirim. Bronz diyeceğim, açıyorum abi. Bronz dedim, açtım. Açtım abi, bronz. E işte arkadaşlar bunlar hepsi oyun bilgisi, tecrübe. Bunlar hepsi rank tahmin tecrübesi. İyiyiz. Şimdi bir puan benim. Emre'cim kolaysın bu arada. Can diye bir arkadaşımızın videosu video olarak atmış. İzliyoruz. Şöyle bir sistem.
Yani gayet iyi, evet.
Gayet güzel bence.
Kablosuz da mouse'u var. Bu ne acaba? Glorious mu?
Model o aynen.
Çok iyi. Mouse çok iyi gerçekten.
Ağır biraz ya.
Aa, bir şey diyeyim mi? Bu arkadaşım vardır bir rank ha. Bu arkadaşın Bu arkadaşın rankı yüksektir.
Sağ, güzel rank vardır evet.
Ryzen beş beş bin altı yüz, R T X üç bin altmış, otuz iki gigabayt RAM. Bunlar okey. Mouse'u Glorious, klavyesi Razer Black Widow, kulaklığı, mikrofonu, işte monitörü de yüz altmış beş hertz sıfır nokta beş M S. Güzel. D P I'ye sekiz yüz, oyun içi sensi de sıfır üç. Bu arkadaşın rankı yüksektir kesinlikle. üç yüz yirmi beş üç yüz F P S alıyor. Bu aralıkta aldığını söylüyor. Bence bu arkadaşın rankı yüksektir. Kesinlikle yüksektir.
Hmm.
Çünkü neden e, böyle diyorum? Sensi falan böyle çok immo elolarda oynayan bir arkadaşlar. Ya genellikle böyle yüksek eloda arkadaşlar bu sensleri tercih ediyorlar. Yavaş sens çünkü. Üstüne bir de mouse'unu çok böyle profesyonel bir mouse seçmiş. Özellikle Valorant için. Yani dikkat ediyor yani böyle şeylere. O yüzden. Ben rankını bu sefer ben söyleyeyim. Ben yücelik diyorum ya.
Ben de yücelik diyeceğim ya. Hiç riskli.
Sen de mi yücelik diyorsun?
Ama Immortal olmuş mudur acaba ya?
Bence Immortal'da olmuştur bu arada.
Bak, bir beş gün üç gün önce atmış kanka. Immortal olmuş. Ben o zaman Immortal diyorum. Aynı şeyi söylemeyelim.
Tamam. Açıyorum o zaman. Açtım. Yücelik.
Lan niye olamadın oğlum ya?
<laughs> Bu arada bu çocuk Immortal'da olur, Radiant'ta olur. Çok ciddi oynuyor, farkındayım. Güzel. Bak iki tane tahmin, ikisi de okey. İkisi de tam olarak tutturmuşuz. Gayet güzel. Şimdi Mistral diye bir arkadaşımızın fotoğrafı burada. Sistemi güzel. Koltuğu böyle ofis koltuğu ama rahattır bu ya. Sıkıntı değil. Yani işini görüyordur. Bunun bu arkadaşın da mouse'u Glorious galiba. Öyle bir şey.
Yok, SteelSeries.
Olabilir. Ben yani. A M D Ryzen beş yedi bin altı yüz R T X dört bin altmış Mouse SteelSeries Arctis üç. Kulaklık da öyle. Ne? Arctis. Ne?
Şu anki rankım da bronz bir.
Ne? Rankında mı yazmış?
<laughs> Biraz akıl.
Eee. Bence bronz bir diyorum. Aç bronz bir mi? Olacağı rankı da yazmış. İnşallah kral. İnşallah gold bir de olursun, plat da olursun, immo da olursun. Başarılar diliyorum sana bir hedefin varsa. Arkadaşlar çok kısa bölüyorum. Ekipmana ihtiyacınız varsa bir de üstüne indirim istiyorsanız artık İnce Hesap sponsorluğunda Gamepower ürünlerinde Epha kodunu kullanarak yüzde on indirim elde edebiliyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey açıklamaya ve yorumlara sabitlediğim linke tıklayarak gitmek, ürünleri incelemek ve Epha kodunu kullanarak indirim elde etmek. Geçiyoruz abi bir sonraki fotoğrafımıza. Şöyle bir sistem atmışlar. Güzel duruyor. Böyle curve monitör falan. Halktan güzel bir oyuncu koltuğu falan da var. Sistemin içi çok iyi duruyor bu arada.
Hmm.
Şaka yapıyorum. Sistemin içi çok temiz böyle duruyor ya. Benim sistem için görseniz var ya. Harbiden diyorum bok damlıyor. Çok güzel duruyor.
Kanka.
üç yüz F P S'in üstünde oluyor. iki yüz kırk hertz monitör.
R T X üç bin altmış Ti, Ryzen beş beş bin altı yüz sekiz yüz D P I sıfır on sekiz Sens. Ee, şimdi rankını tahmin edelim Emre. Benim aklımda bir şey var.
Ya, Immortal direkt ya. iki yüz elli arar.
Ben yücelik demek istiyorum ya. Oğlum bu arada sensi çok düşük. Çok.
Ya oynayabiliyorsa çok iyi.
Yani arkadaşlar ben yücelik diyeceğim yine ya. Sen Immortal mı diyorsun?
Aynen.
Açıyorum o zaman hazırsanız üç, iki, bir. Açtım. Oo, zortladık.
Radiant. Eline sağlık.
Radiant. Güzel abi, güzel güzel. O zaman buna da bir kalp atalım, geçelim. Eline sağlık, iyi iyi. Şimdi sonraki fotoğrafımıza geldik. Furkan de tanırlar diye arkadaşımız yüz yüz elli F P S oluyor. yetmiş beş hertz monitör, dört M S. Babam setup'ıma el koydu, iş yerinde kullanıyor, geçici P C demiş. sekiz yüz D P S sıfır otuz bir sens diyor. Böyle bir setup. Şimdi kasası güzel gözüküyor. Böyle şeyi, kasanın kendisi falan güzel duruyor. Ekranda birazcık sıkıntı yaşıyor olabilir. Çünkü dört M S biraz gecikmeli oynuyor. Ama bence yine rank kasmıştır ya. Bir şeyler yapmıştır diye düşünüyorum.
Mousepad'i küçük ya. sıfır otuz bire.
Mousepad'i sıfır otuz bir sense evet küçük. Bu sensle bu mousepad'de mouse'u nasıl çeviriyor?
Topluyordur durmadan. Durmadan topluyordur mouse'u.
Demek ki yetenekli. Okey, ben tahmin ediyor musun?
Plattır.
Tamam.
Gold üç. Plattır.
Gold üç.
Gold üçe düşmüştür.
Ben plat diyorum o zaman. Açıyorum. Hazırsanız üç, iki, bir açtım.
Ya oğlum.
<laughs> Sen daha hiçbir şey tutturamadın.
Ben sıfır, ben sıfır, ben sıfır.
Sıfırdasın. Mazi ekrana yazarsın şeyleri ya. Böyle bir fotoğraf atmışlar arkadaşlar. Bunun bir rankını tahmin edeceğiz abi. G T X bin altı yüz altmış, Ryzen beş bin altı yüz, yüz kırk dört hertz, yüz elli üç yüz F P S, F P S'ciyim demiş ve rankını yazmış arkadaşlar aşağıya. Şöyle bir masası var. Mousepad'i çok öne koymuş. Demek ki böyle bu klavyeyi altına sokup monitörü çok yakın oynayan bir arkadaştır. Mesela ben de mousepad bu tarafta, o tarafta değil. Çünkü mouse ekranı çok yakın oynamıyorum. Bu arkadaş bir şey değil mi? C S'ci falandır. Mesela ekranında da mesela, evet, ekranında da bir de hiçbir dosya falan saklamıyor.
Evet, şimdi F P S deyince zaten
Bu da mesela böyle C S'cilerin şeyidir, F P S'i yüksek tutmak adına. Ben Immortal diyorum.
Diamond falan olur ya. Ben Diamond diyeceğim.
Ben Immortal diyorum. Hazır mıyız?
Hı.
Açıyorum. üç, iki, bir, açtım.
Cücelik.
Yücelik. Ah be, keşke yücelik deseydim. Ekran kartı R T X üç bin altmış, işlemci Intel üç on üçüncü nesil, RAM'i de on altı gigabayt, bir terabayt, S S D, iki yüz hertz ekran. iki yüz hertz ekran mı var lan? Güzel bu arada, ortamı fena değil.
Oo, mini klavye. Minicik mis gibi bu arada bence.
Min- Güzel bir sistem evet.
Gayet güzel.
Rahat bir ortamı var.
Ya, koltuğu biraz bozmuş ya. Çok fazla oynayamazsın ki orada öyle ya.
Evet, bu koltuk belini çok ağrıtır ama yani muhtemelen parası olursa muhtemelen alacağı ilk şey koltuktur.
Evet. Aynen.
Ama sistem güzel. Gayet güzel bence ve ort-, ortamı da iyi.
Hoş. Ortam da güzel.
Böyle ferah bir ortamı var.
Yani
<laughs> Profil fotoğrafı çok iyi.
profil real bu arada. <laughs>
O zaman abi ben de plat diyorum, açıyorum. Sen ne dedin?
Gold üç dedim ya. Plat çıkarsa ağır şey olurum ya.
Plat diyorum, açıyorum. Hazırsanız üç, iki, bir açtım. Altın bir.
Hı, sonunda ya.
Tamam. Okey. dört bir mi? üç bir.
Ee, üç bir. Evet, üç bir.
üç ve bir. Geldik sisteme. Abi bir dakika.
Televizyon mu?
Bu televizyon galiba. Ekran kartı ama dört bin yetmiş. Ekran almamış, gitmiş daha iyi bir ekran kartı almış.
Ekran kartı.
RAM'i otuz iki gigabayt, işlemcisi on üçüncü nesil. Oha iyiymiş lan. Rankını da şuraya yazmış. Bu arada bir şey diyeceğim kanka sana.
Hmm,
Alabilirsen e, yani yetmiş beş hertz'de olsa en azından oyun için bir monitör al. Çünkü bu senin gerçekten gözünü çok çok sıkıntıya sokar.
çok
Harbiden gecikmesini falan, oyunda performansını da boş ver.
şeyi gecikmesi çok fazladır o televizyonun bir de.
Ama senin sağlığın için diyorum, böyle bir ekranda oyun oynama. yirmi dört inçten büyük bir ekranda oynarsan bir oyunda her yeri tam olarak göremezsin. Büyük olursa yani göremezsin. yirmi dört inç olması lazım.
Kafanı çevirirsin yani minimap'e bakarsın.
Aynen. Böyle ekranın sağına bakmak için kafanı döndürmek, dö- çevirmek zorunda kalırsın. O yüzden yirmi dört inç al. Bir de gözüne çok zararlı bu. Bunların ışığı falan da normal oyun monitöründen farklı olduğu için dikkat et diyorum. Rankını da tahmin edelim. Rankı bence plat abi.
Ya ben çok yalan söylemeyeyim, ben çok yüksek olduğunu zannetmiyorum ya. Ben yine gold diyeceğim.
Sen gold mu diyorsun?
Aynen.
Ben de plat diyorum, açıyorum. Hazırsanız üç, iki, bir açtım. Bronz. Ekrandan kaybediyorsun, haberin olsun. Şimdi arkadaşlar Tekirdağ beyefendisinin bilgisayarına bakıyoruz. Bir tane böyle Monster bilgisayarı var. Gayet iyi. Laptopu var daha doğrusu, bilgisayar diyorum. Gayet iyi. Kulaklığı ve mouse'u ne acaba, yazmış mı onları? Onları yazmamış. yüz kırk dört hertz, sekiz gigabayt RAM'i var ve üç bin elli Ti var bu e, sistemin içerisinde. Oyuncu koltuğu da var. Gayet rahat bir ortam. Ama rankını rankını da yazmış. Tamam. Tahminleri alalım derslerinden dolayı.
Gold çıkarsa şaşırmam.
Ben de altın diyorum o zaman ya. Gold diyorum, açıyorum.
Hadi tamam altında hadi.
Açtım. Plat iki. Ya basit dedin. Ne yapıyorsun oğlum? Şimdi Temin'in sistemine bakıyoruz arkadaşlar. on altı gigabayt RAM çok kasıyor. İyi yerlere gelmek istiyorum ama rankta demiş. Evet. Böyle bir sistem. Laptop daha doğrusu. Yani kasması normal abi. Çünkü galiba bu tam olarak oyun için yapılmış bir laptop olmadığı için kasması normal.
Yani.
Ama rankını tahmin edelim. Rankını bir tahmin edelim. Ne diyorsunuz? Bence bir vardır. Gold'u.
Bronz.
Bronz mu? O kadar mı düştü?
Bronz iki. Bronz iki.
Tamam. Ben de gümüş diyeyim o zaman. Ya da ben de bronz diyorum. Doğru diyorsun. Arkadaş çok kasıyor diyor çünkü. Aşırı kastığı için rahat oyun oynayamıyordur. Rahat oynamadığı için de rank atlamakta zorluk çekiyordur.
Gümüş bir.
Tamam, ben de bronz diyorum o zaman. Açıyorum. Hazırsan üç, iki, bir açtım. Demir Azerbaycanlıyım abi ben de demiş. Demirmiş. Teşekkür ederler. Ben de Azerbaycanlıyım kralım. Selamlar sana buradan. Bütün Azerbaycanlılara selam. Bütün Türkiye'ye selam. Ee, canımsız bu arada. Seviliyorsunuz.
Ege'den Hazar'a kadar, Beşik'ten mezara kadar, Azerbaycan Türkiye.
Bu arada beni Azerbaycan'da bazen abi yolda tutuyorlar. Aa sen Epha mısın diye fotoğraf çektiriyorlar ya. Kendim o kadar hissediyorum ki. Onur'un setup'ına bakıyoruz abi. Yine bir laptop var burada. Bu oyun laptopu galiba. Öyle gözüküyor çünkü biraz kalın. Logitech kulaklığı var.
Ben
Gamepower mı bu mouse? Ne bu? Yok.
yok M S I, M S I.
M S I mi bu? Abi sistem gereksinimlerini çok yazmamış. Sistem E, detaylarını çok yazmamış ama sadece rankını yazmış. Böyle bir setup'ta yani her türlü ranka çıkabilirsin ama ben rankını görüyorum buradan, bronz demek istiyorum. Sen ne diyorsun Emre? Acaba baitlemek için mi koymuş?
Mı? Ben görmüyorum.
E, bronz, gümüş mü?
Bronz mu? Kanka sen görüyorsun, ben görmüyorum.
Acaba bait ya baitlemek için de koymuş olabilir. Bak kandırmak için de koymuş olabilir. Eski fotoğraf olabilir.
Kanka kontrolleri falan var. Ben çok takılmıyordur Valorant'ta ya.
Öyle mi diyorsun? FIFA falan oynuyordur.
Aa. Ya doğrudur. Harbiden bronz gümüş olabilir. Doğrudur.
Tamam. Ne diyorsun o zaman?
Gümüş diye. Hadi gümüş diye.
Gümüş mü diyorsun?
Hı.
Ben de bronz diyorum, açıyorum. Hazırsınız üç, iki, bir. Açtım. Bronz.
Ya gözüküyor gözüküyor ya.
Nereden bildim ya?
Bu sayılmaz Mazi.
dört iki. dört iki tamam. Let's go.
dört iki mi?
dört iki.
dört iki.
Okey. Woos'un e, fotoğrafına bakıyoruz. elli altmış F P S alıyor. Monitör yüz altmış beş hertz. Rankını da şöyle yazmış. Bakıyoruz abi sisteme. Bir tane Razer mouse'u var. Bir tane kulaklığı var. Razer yine.
Razer o da.
Asus monitörü var. Ve bir tane de galiba Razer. Klavyede Razer galiba. elli altmış F P S alıyor.
Hmm.
F P S'i biraz düşük. F P S'inden dolayı zor. Bir de mesela çok böyle hard bir fight'ta diyelim Viper smoke atmıştır, ulti atmıştır, ne bileyim Brimstone smoke atmıştır. Öyle bir durumda F P S'i otuzlara falan düşüyordur. Yani rankının abi ben hmm,
O yüzden hep beş enter oynuyorlardır değil mi? Gold, Gold üç.
ben de diyorum ki bu adam diyorum gümüş diyorum. Tamam ben de gümüş diyorum. Ya da plat diyorum lan hadi. Plat diyorum, açıyorum.
Oha! Helal olsun, yemin ediyorum, eline koluna sağlık.
Vallahi helal olsun. Eline koluna sağlık kralım benim. Makes diye birisi abi laptop koymuş yine. F P S'i iki yüz seksen üç yüz elli, hertz'i yüz kırk dört, yaşı on beş, R T X dört bin altmış, F P S'ini de şurada yazmış. Rankını yazacaksın kral, F P S.
Ne oluyor? Klavyeye ayağıyla mı basıyor?
Bir dakika, F P S yaz, rank yazmak istemiş herhalde.
F P S değildir o F P S ya.
Tamam tamam.
Rank'tır herhalde ya.
Ya ekran kartı güzel, F P S'i de güzel. Monitörü falan da büyük bu arada bu laptopun. Yani bir şeyler yapabilir ama acaba çok tryhard oynuyor mudur? Şimdi sistem okey. Her şey normal gözüküyor ama acaba tryhard oynuyor mudur?
Tryhard oynuyordur ama klavyenin duruşa baksana bir.
Öyle mi diyorsun?
Bir klavyenin duruşa bir bak. Bu adam gece çekmiş bir de fotoğraf. Bu adam gececi. Valorant'a girmiş bir de Ranked'a girmiş. Bu adam ne yapsın?
Um, on beş yaşında lan.
on beş yaşında tamam kardeşim işte benim Diamond üç. Yücelik olacak.
Ben plat diyorum abi ya. Evet, gold diyorum ben. Açıyorum o zaman. Ne dedin sen?
F P S, F P S yazdıysa kanka üç yüz F P S'tir büyük ihtimal.
Ne diyorsun peki?
Plat ya.
Elmas mı?
Plat ya.
Tamam.
Plat üç.
Açtım. Plat iki çıktı. Okey. dört üç.
Oy.
dört üç Emre. Tamam Emre. Olur Emre. Tamam Emre. Tamam Emre. Şimdi arkadaşlar geldik Mami'nin fotoğrafına. yüz elli üç yüz F P S alıyor. Hertz'i yüz kırk dört, yaşı on yedi ve R X beş yüz sekseni var. Böyle bir sistem. Monitörü bu şekil. Klavyesi bu şekil. Mouse'u ve kulaklığı da Rampage. Arkadaşlar Mami'nin rankını tahmin edelim bakalım. Ne diyorsun Emre sen? yüz elli üç yüz F P S.
Plat üç diye yorumladım ya.
Plat üç diyorsun. Ben de elmas üç diyor.
Ha.
Elmas diyorum ben de. Açıyorum hazırsanız. Açtım. Emre senin ben bir de üçüne kadar da açıp bakıyorsun değil mi lan şerefsiz?
<laughs> Ya Allah. Ya. Allah Bakmıyorum. Yok ben öyle bir şey yapmam ben.
Doğru söyle lan.
Bu zamana kadar bir kere bile yapmadım öyle bir şey.
Nereden bileceğiz onu? Canımsın bu arada, seviliyorsun.
Klip alayım.
Okey abi.
Bu arada dört dört.
Şimdi arkadaşlar sonraki fotoğrafa geldik. Böyle bir şey atmışlar. Şimdi geldik sonraki fotoğrafa. Johnny Wick diye birisi atmış. Şöyle bir sistem. Güzel bir monitör. Klavyesi de güzel. Bu arada şu anda bizi canlı yayında izleyen bir arkadaşımız canlı canlı atmış. Güzel bir sisteme benziyor. Mouse'un ne olduğunu anlamadım açıkçası ama rahat ediyor gibi duruyor. Ama iki tane mousepad koymuş üstte, fark ettin mi?
Monster.
Monster mı bu?
Monster'ın. Evet evet Monster.
Okey. Oğlum Monster'ın mouse'u mu vardı hiç bilmiyordum.
Bakayım. Monster mıydı ya onun ismi? Monster galiba.
Bilmiyorum. Her neyse abi. iki yüz elli dört yüz F P S alıyor. Bir yetmiş Ti var. altmış hertz ekranı var. Rankını da şurada yazmış abi. Tahminini alayım Emre'cim. dört dört şu an skor.
Çok rahat çok rahat Diamond olduğunu düşünüyorum ya.
Çok kritik. Tamam, ben de plat diyorum. Açıyorum. Hazırsan üç iki bir açtım. Silver bir. Zortladık. Şimdi Atakçı diye bir arkadaşımızın fotoğrafı, yüz yüz elli F P S, yaşı on, rankını da şuraya yazmış. Böyle bir sistem abi. Kasası iyi duruyor. F P S'i fena değil aslında. yüz yüz elli F P S gayet normal. Yaşı on. Yaşından dolayı rankının daha böyle oyun öğrenme aşaması.
Ya bize bence bize ulaşırdı kanka şeyi.
Neyi?
Yüksek olsaydı rankı. Bize bir şekilde ulaşırdı arkadaş.
Evet. Ya, ya on yaşı olduğu için oyunu daha yeni yeni öğrenme aşamasında olduğu için çok bir e, büyük rank tahmini söylemeyeceğim.
Kavruyordur. Aynen.
Ama bence bir gümüş, gümüş ikisi falan var diyorum. Ya da bronz diyeceğim. Bronz diyeceğim. Çok yaşı çok az. Daha gencecik bir çocuk. Bronz gayet iyi onun için.
Yo ben risk ben ben de bronz diyeceğim ya.
Tamam. Açıyorum o zaman.
Bronz ya.
X D diye bak.
<laughs> Bronz ya.
<laughs> Radyant falan çıkıyor değil mi?
Yapma oğlum, şaşırtma bizi, silo falan çıkma.
Açıyoruz. Açtım. Demir bir demiş.
Eh, iyi.
İyi, normal abi. Daha on yaşındasın, öğreneceksin. Daha çok zamanın var. Egemen F P S üç yüz elli dört yüz R T X üç bin altmış iki yüz kırk hertz ekran demiş. Çok güzel bir sistemi var abi. Vallahi çok rahat gözüküyor. Böyle çok böyle sevimli bir ortam. Buradan hiç kalkası gelmez adamın, öyle diyeyim. Çok iyi bir ortam.
Ya. Niye iki tane klavye var ben onu anlamadım ya.
Ha.
Garip bir.
Muhtemelen birisinde mesela çalışıyor olabilir Emre. Çünkü burada numpad'li klavyeyle iş yapıyor olabilir ya da bunlarla Photoshop falan işinde uğraşabilir. Bununla da oyun oynuyor olabilir. İki tane klavye ondan olabilir. Ya render işiyle uğraştığına yüzde yüz eminim bu arada bu arkadaşın.
Ya
Ben abi plat diyeceğim bu arkadaşa. Bu arkadaş bence çalışıyordur. İş, iş emekçi bir arkadaş bu. Çok öyle oyun oynamaya zamanı yoktur.
Diamond Diamond bir diyeyim ben de.
Tamam, plat dedim, açtım. Yücelik iki çıktı. Oy tamam. O zaman çalışmıyormuş. Memolizm iki yüz elli üç yüz F P S, yüz altmış beş hertz ekran, Ryzen beş beş bin beş yüz, R X altı bin altı yüz sisteme bak kral. Şu klavyeye bak. Aşırı güzel klavye. Bu arada bu klavye var ya, numpad'siz olsa çok daha güzel olmaz mıydı şu kadarcık küçük olsa.
Evet evet.
Ama böyle de çok iyi. Masa çok temiz. Sistem çok iyi duruyor. F P S'i falan da iyi. Rankı tahmin edelim.
Bayıldım ya. Ya bence Plat, plat iki falan.
Evet, güzel. Plat iki mi diyorsun?
Hı hı.
Hmm. Acaba niye ben?
Ben mouse'tan düştüm ya biraz.
Oğlum ben de mouse'tan düştüm.
O yüzden dedim.
Çok ciddi bir yani şey yapmamış. Ee, böyle çok profesyonel bir mouse kullanmadığından dolayı ben de düştüm açıkçası. Ben altın diyeceğim ya.
Ben plat dedim ya.
Yücelik çıkacak demişim. Açıyorum.
Niye?
Plat.
Çok güzel oğlum.
Plat çıktı. Tamam ben alt beş dört yeniliyor muyum ben şimdi?
Çok iyi.
dört sıfırdan comeback attı Emre'ye bak.
Aha.
Okey. Ben kazanana kadar devam ediyorum. F P S iki yüz elli üç yüz rankını da şuraya yazmış. Şöyle bir sistem var. Mouse'u iyi. Ekranı birazcık altmış hertz gibi duruyor ya da yetmiş beş hertz olabilir. Normal bir sistem abi. Çoğu insanın kullandığı bir sistem. Yani çoğu insanda olan bir sistem. Burada Emre sen gözüküyorsun. Bak şuradasın.
<laughs>
Bence bu arkadaşın rankı yine plat diyeceğim ya.
Ben buna gold diyorum bu sefer ya.
Açtım. Demir üç. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar. Mercy Flex yüz kırk dört hertz üç yüz beş yüz F P S R T X üç bin altmış Ryzen beş beş bin altı yüz Mouse SteelSeries Prime Wireless klavye d, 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 Summoner Mini Game Power Kiz, kulaklıkta Game Power Kizaru.
X P G.
Bu arada Game Power demişken arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Game Power ve İnce Hesap artık sponsorumuz biliyorsunuz. Ve Game Power ürünlerine Epha kodunu kullanırsanız artık yüzde onluk indirim alıyorsunuz. Mesela bin liralık bir ürün alacaksınız. Epha kodunu kullanırsanız yüz lira indirim almış oluyorsunuz. Linkini açıklama kısmının üstüne bırakıyorum. Oradan tıklayarak gidip Game Power ürünlerinden ne isterse seçebilirsiniz. Mouse olur, klavye olur, ekran olur. Her şey var abi. Kesinlikle dediğim gibi benim kodu da kullanmayı unutmayın ki indirim alasınız. Haberiniz olsun. Bunu da duyurmuş olayım. Şimdi rankı tahmin edelim.
beş on üç rank Diamond diyeceğim ben ya. Şu an bence anlık Diamond'dır ya. Ben Diamond bir diyorum. Sen de Plat üç yeter ya.
Tamam, sana güveniyorum ben, hadi. Söylüyorum.
Hadi.
Açıyorum. Ah, oğlum sen adamsın lan sen. Ya adamsın lan.
Ya ben o P iki var ya, Diamond vardır ya.
Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Siz de kendi sistemlerinizi Discord'umuza gelerek atabilirsiniz veya normal videolarınızı atabilirsiniz. Onları da yorumlayacağız. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Of, kolumu kaldıramıyorum var ya, bir spor yapmışım. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar. Şarı gözlerin alev yine içimi yakar.